Selam. Ben Batman. Süper gücüm baba parası.
Şaka lan şaka. Benim, Gürkan. Hemen de inanıyorsunuz ha. on bir Şubat'ta babamla bir yayın yapmıştık. Onu derleyip toplayıp size video yaptım. Bu arada Fiko'yla tanışmış mıydınız? Kendisi sekiz aylık bir tosun. Benim ne olduğumu anlayamıyor ve solunum cihazım puf puf yapınca korkup kaçıyor. Evin neşesi hıyar. Evet, videomuza geçelim. Bu arada sesim hem yayından hem hoparlörden geldiği için yankılı. Ona bir çözüm bulamadım. İdare ediverin. Keko gibi dizildik.
<laughs> İyi akşamlar arkadaşlar.
Baba ses versene.
Sürçülisan edersek affola.
Okuyabiliyor musun soru?
Ne mı soruyor? He? He. Emekliyim, yirmi yıllık emekliyim.
Babana çok benziyorsun diyorlar.
Yaşım altmış beş. kırk bir yaşında emekli oldum. Erken emekli. on dokuz depremden önce emekli oldum. Alttan şey yapıyor bak. Kedi buradan tırmak atıyor böyle.
Baba baba dediniz, alın size baba.
Kusura bakmayın, makine sinyal verdi de ondan uğraşıyorum.
Çok sıkıcı, sevmedim.
Arkadaşlar Gürkan sizin sayenizde hayata tutundu bu bilgisayar sayesinde ve sizlerin sayesinde. Hepiniz sağ olun, var olun. <laughs> Niye yalan söyleyeyim oğlum, gerçeği söylüyorum.
Yalan söyleme, ben hep gamsızdım.
Bak. Bak babanın babanın arkadaşları kaçma dur.
Hmm, görünüyor mu Fiko? <laughs>
Lan dur. Tamam be. Git hadi.
Gürkan her zaman böyle kendinle bile dalga geçer.
Ay sıkıldım, hadi soru sorun. Babam anlatsın.
Çok darlıyor mu diyor.
Ara sıra darlıyor. <laughs> Yok, çocukluğu çok sakindi. Sonradan böyle oldu. <laughs> Sonradan açıldı.
Sonradan açıldım, sonra çarpıldım.
Açılmak yaramamış sana. <laughs> Oo bak. <laughs> Çıtır beni arasın diyor. Bak sağdaki çıtır. <laughs>
Benim tek çıtırım Gürkan.
Gürkan bizim çıtırımız diyor bak. <laughs> Benze, benzetiyorlar bana be.
Sana benziyorlarmış ha işte. Ha.
Burun yapısı benziyor daha çok değil mi? Şu burun yapısı bak.
<laughs> O kadar baba baba dediniz, soruyu sorun işte bak babasını getirdi. Sana metiyeler diziyorlar işte.
Sağ olun, teşekkür ederim hepinize. Babalık görevimizi yapıyoruz. Benim adım Remzi. Evet maalesef. Üniversite yüksek lisans okurken geldi bu hastalık. altı sene oldu. Yaşı gene soruyorlar galiba. Yaş altmış beş.
İşte bak on sekiz yaşındaymış gibi görünüyor işte, değil mi?
Ay maşallah. Allah razı olsun.
<laughs>
Kurtuluşu maalesef yok gibi şu anda. A L S hastalığın bir çaresizliği. Bu imkanları sağlayan daha çok abisi. Abisi şu anda yurt dışında. Sağ olsun her istediğini yerine getiriyor.
Maddi manevi.
Maddi, manevi her türlü.
İlk baştan beri hep bilgisayarı vardı.
Gurbetçi bana çalışıyor.
Hastalığın başından beri bu bilgisayar vardı. Son zamanda bu göz takip sistemini aldık. Kullanamadığı zaman onunla iletişim kuruyoruz. Hastanede bile bundan iletişim kurduk. İletişim kurduk. Göz takip yokken konuşabiliyordu, sesi çıkıyordu. Boğazına trake takıldıktan sonra sesi kesildi.
Konuşma, konuşma, konuşma yetisi bittikten sonra alındı zaten.
Beleş sirke baldan tatlı.
Normalde iletişim kuruyorduk.
Gürkan'ın yaşamını mı soruyorsunuz?
Yatalağım daha ne?
<laughs> Evet. Şu anda sadece gözleri çalışıyor. Ciğerleri dahi ventilatör cihazından sağlanıyor. Tedavi konusunda diyecekseniz herhangi bir gelişme yok. Ama her türlü maması, ilaçları, her türlü medikal malzemesi devlet tarafından sağlanıyor.
Jeneratör var elektrik giderse. Küçük.
Kesintisiz güç kaynağımız var, jeneratörümüz var. Bizde genetik çıkmadı. Bütün ailenin kanları alındı. Test yapıldı, genetik çıkmadı.
Loto gibi bir şey bu. Herkes de bir anda çıkabilir.
Evet. Hiç ummadığın anda ya. Bu yaşa kadar çıkmamış.
Yani loto kazanmanız bile daha muhtemel bu hastalığa yakalanmaktansa.
O Gürkan Sevenler Derneği'ymiş burası Gürkan.
Bam vurdu loto.
Bana vurdu diyor.
Kazandım.
<laughs> O kuzenin kollar kaç santim sana soruyor bak. Spor yapıyor mu diyor.
<laughs> Kameradan öyle gözüküyor.
Hı.
Yok bir şey ya.
<laughs> Bir ara yaptın ya. Az protein <laughs> hiç yemedin protein.
Sulanmayın kuzene benim o.
<laughs>
Enişte Gürkan hikayesini anlatır mısınız diyorlar. Varsa bir hikayesi.
Hı?
<laughs> Gürkan'ın hikayesi.
Nasıl bir hikaye? Hasan'la ilgili değil herhalde değil mi?
Ne bileyim.
<laughs> Yok öyle bir hikayesi de adam.
Düz pırasa yani, değişen şey yok.
<laughs> Üniversitede okurken iki tane tiyatrosu vardı. Videoları duruyor şu anda.
O oynadığın tiyatronun duruyor, duruyor mu videosu?
Duruyor duruyor.
Ha.
Akşam seyrettim ben biraz bir tanesini.
Abi ileride YouTube'a atarsın işte. <laughs> Zengin kalkışı yaptı diyorlar senin için. <laughs> Birden ben kalkıyorum dedin ya.
Ya ben, ben sizi sıkmayayım diye gitmek istedim. Siz oyununuzu oynayın.
Seni istediler zaten enişte. Niye sıkılsınlar?
Sağ olsunlar da sıkılırlar ya.
Yok sen gidersen sıkılırız diyor.
Ee, sağ olun, teşekkür ederim.
<laughs> Remzi abim giderse ben de giderim diyor.
Ha.
<laughs> Gürkan'ın bu kadar popüler olması hakkında ne düşünüyorsun? Sana soruyorlar.
He, ya güzel bir şey ya. Aboneliğin artması.
Yeni arkadaşlar, yeni insanlar.
Yeni arkadaşlar tanışıyorsun.
iki yüz yetmiş yedi kişi seni soruyor.
Takipçi mi şey mi? Oyuncu mu?
iki yüz yetmiş yedi kişi izliyor işte şu anda.
Ha, şu anda he.
Hı.
Ben oyundan pek anlamam. Sadece film seyrederim bilgisayarda. Oo, Gürkan ne zaman evleniyorsun diyorlar bak.
Hayırlı bir kısmet bulunca.
<laughs>
Oğlum dünyada teksin şu anda böyle. Başka biri de çıkarsa <laughs> eşleştirirsen.
Benim mesleğimi, benim mesleğimi soruyorsan ben elektrik teknisyeniydim emekli olmadan önce.
<laughs>
Emekli olduktan sonra yirmi, yirmi yılda dükkan işlettim. Elektrik bakım, tamir işleri. Şimdi tamamen emekliyim. Gürkan'a bakıyorum. Belki duymuşsunuzdur. Gürkan'ın annesi de iki yıl oldu vefat etti. Gürkan'la beraber yalnızız evde. Sağ olun dostlar, sağ olsun. Daha önce söylememiştim değil mi sen? Hmm. Ha, neden vefat ettiğini soruyorsunuz. üç yıl önce bir bel kaymasından bir platin takıldı. Platinden enfeksiyon kaptı. Ondan sonra iki yıl kadar hastalık devam etti. En sonunda vefat etti işte. Sağ olun. Allah razı olsun hepinizden.
Hepiniz Gürkan'ın kardeşleri, abisi olmuşsunuz. Onu doktoru mahkemeye vermek için kanıtımız olması lazım. Kendi vücudunda da bir enfeksiyon olabilir diye bir düşündük.
Onlar bir kılıfını bulurdu ben işte.
Tabii canım, abisi çok şey yaptı. Avukatlara falan gösterdi ama dedi yani bir şey bulamazsınız dedi yani. İspat edemezsiniz, boşu boşuna uğraşırsınız dedi. Hastanede mi kaptı, kendi vücudunda mı vardı? Abi yurt dışında Finlandiya'da bir buçuk senedir. Orada bilgisayar yazılımcı, bilişim sistemleri, Boğaziçi Üniversitesi mezunu.
Bilişimci.
Orada da işi iyi şu anda. Gürkan'ım da biyoloji profesörü olacaktı ama maalesef yapamadık. Kaderinde yokmuş.
İnandın mı ünlü olduğuma?
İnandım inandım. <laughs> Daha da ünlü olacak inşallah. Sizin sayenizde hayata tutunuyor. Sağ olun. Hepiniz var olun.
Duygu sömürüsü yapma be.
Hı. Gürkan bir ara banlanmış oyunda. <laughs> Kurtarmışsınız onu. Sağ olun hepiniz. <laughs> Banlayanı fena yaparız diyor bak.
Tabii canım.
<laughs>
Gürkan'ın arkasında acayip bir şey var.
Kitle var kitle.
Kitle var tabii canım.
Büyük bir kitle var sağ olsun. Gürkan kedi nereye gitti lan? Orada mı? Kayboldu.
Ha burada ya.
Ha. Kediye döndürelim mi kamerayı?
Bak ha. Arır yapıyor.
<laughs> Uyuyor mu orada?
Ee.
Ha dur dur. Bak bakayım görüyor mu?
Fiko. Hı.
He.
Yat bakayım.
Kamera görüyor kedi galiba. Aç bakayım lan resmi. <laughs> Ha baksana. <laughs> Bu da bizim fikomuz. Evin neşe kaynağı.
Çevir işte çevir. Ha.
Heh. Yukarı ne diyor? Bak zengin olunca seni evden atar diyor gibime geliyor. Doğru mu? He? <laughs> Olur mu öyle bir şey?
Karı Alkan babamı kov.
Baksana ses.
<laughs> Konyalı mı diyor? Yok lan, nereden çıkardın Konyalı'yı lan? <laughs> İzmitliyiz, İzmitli. doksan dokuzda İzmit'teydik. Doğma büyüme İzmitliyiz zaten. Tam merkezinde. Depremi orada yaşadık. Yedi katlı binada yaşadık. Çok küçük, yıkılmadı çok şükür ama az hasarla atlattık biz. Altı ay evlere giremedik. Dışarıda çadırda yattık, baraka yaptık, barakada yattık. Kışı barakada geçirdik. Bir kışı barakada geçirdik. Tahta barakada. Kendi imkanlarımızla yaptık. Sen ne ayar yapıyorsun Gürkan? Ayar mı çekiyor?
Ses ayarları
Ses ayarı mı? Ben senin kadar <laughs> ayar yapamıyorum yani. <laughs>
Elle yapamazsın Gürkan'ın gözlü yaptığını.
Yapamıyoruz ya vallahi o kadar maşallah öyle bir alıştı ki gözle. Ha bak sigara şarkısını çok hepimiz beğendik o zaman onu. Bestesi falan Gürkan'a ait. <laughs> Zam gelmişti o zamanlar. Güzel bir kendi kendine bir beste yapmış. Sigaranın zamına. Bestenin ismi. Değil mi Gürkan? Heh. Muhabbet devam ediyor mu?
Ediyor ediyor, gel otur.
Ha. Arkadaşlar kusura bakmayın. Bir vazifem vardı, onu yaptım geldim.
Biliyorlar biliyorlar namaz kıldın.
Hı?
Namaz kıldığını biliyorlar Gürkan söyledi.
Yok gerek yok baba. Vazifemizi yaptık geldik. Reklama gerek yok. Gürkan mı çekiştiriyor da? <laughs> Ne diyor söyleyin bakayım. Ara sıra yaptığı videoların linkini atıyor bana, seyrediyorum laptop'tan. Şeyi, Doblo videosu vardı, onu attın mı sen oraya hiç? He? <laughs> O da güzeldi. Gürkan için mi diyor? Neden Teknosa sakalı bırakıyorsun diyor. He?
Orada çıkıyor çünkü sadece.
Başka yerde çıkmıyor da onun için.
<laughs>
<laughs>
Doğuştan teknosa.
Gürkan'ın abisini görseniz ondan daha genç duruyor. Arasında dokuz yaş var ama abisi ondan daha genç gözüküyor. Bak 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 neler karıştırıyormuşsun lan. <laughs> Kötü şeyler yapmaz. Benim oğlum kötü yola düşmez. <laughs> Ha, muhacir miyiz? Biz Yunanistan muhaciriz. Dedelerimiz oradan gelmiş. Biz İzmit doğumluyuz da. Dedelerimiz Yunanistan'dan gelmiş. Trakya'ya gelmiş. Ücbejlerden. Gürkan abi kaç yaşındasın? Yaz bakayım.
otuz iki.
Ha. on Kasım doğumlu. Tam Atatürk'ün ölüm yıl dönümünde Gürkan'ın doğum günü.
Zar attık A L S çıktı.
<laughs> Düşeş, düşeş attım A L S geldi. Bak Gürkan kendisiyle bile dalga geçen bir adam. Farkındaysanız. Hayatla barışık. Evet evet. Videoda sigara şarkını söyleyen Gürkan. Yanında da yurtta kalan arkadaşları. Bolu öğrenci yurdunda kalan arkadaşları. Evet. Sigarayı bayağı oldukça içiyordu.
Ben kendim kolumu kaldıramıyordum, babam içiriyordu sigarayı.
<laughs> Hasta olduğu zaman. <laughs> Ağızlıkla içiyordu ve eli yanmasın diye ağızlıkla içiyordu.
Böyle böyle çekiyordu.
He. Ama iyi de çekiyordu ha.
Vakumluyordu ya.
Allah bakım.
İki, iki kere de bir sigarayı bitiriyordu.
Ha, bir de elektronik sigara kullandı bir müddet. Sigara zehirli diye. Halbuki o daha zehirli. <laughs> Yok. Biz plaj yolunda oturuyorduk. Bir buçuk yıl oldu. Kartepe ilçesi. Adres. Verme mi? Ne olacak adres verince ne yapacaklar ya? Adres verme diyor. Tamam. Verme abi. He. İyi tamam.
Ah baba ah, neler oluyor buralarda.
He, onu bilemiyorum. İyi ki uyardın. Falan gönder, evde silah var. Allah Allah Allah. Böyle de mi oluyor ya? <laughs> Eve bin tane lahmacun gelmez. Bak, böyle olayları bilmiyordum işte bak. Ana <laughs> pizza alacağım diye bir tane de bak gırgır mı geçiyor, ne yapıyor lan? <laughs> Bittiniz siz diyor bak. <laughs> Baksana korkuttular beni ya. Adres verme diyorlar.
Vermesen de
Bin tane pizza gönderler diyor.
yaparlar.
Az hoş geldin.
Yaparlar mı? Bir de kapıda ödemeli diyorlar.
Burada troll çok. Yapan yapar.
Ha, yapmazlar diyor. Bak bak. Belli mi olur? <laughs> Bomba ihbarı gönderiyorlar diyor yayıncılara. <laughs> Ha, soran var galiba değil mi? Bu videoda bilgisayar nasıl gözle kullanılır detaylı anlatıyorum.
Hmm.
Biz bunları huniyle anlattık. <laughs> Şeyler anlattık. Kabakla anlattık. <laughs> Şeyde yapıyor eşofmanlı hoca. Eve <laughs> gacı bile yollar diyor. Gürkan'ın canına minnet. Gönderin <laughs> gacıları. Biz şimdi baba Hawking mi olduk? Bu yerli ve milli Hawking, biz baba Hawking. <laughs>
Bunlar beni bıraktı içeride babama T V I C açıyorlar.
Bizim zamanımızda chat vardı, chat. Mirç'i bilmiyorum da bir chat'i biliyorum ben. Chatleşip duruyorlardı. bin dokuz yüz doksan sekiz yılında abisinin bilgisayarı, ilk bilgisayarını aldık. Pentium bir. Ondan sonra yavaş yavaş değişti bilgisayarlar. Ya aşağı yukarı şimdiki gibi işte. O zamanlar da bin dolardı. Şimdi de bin dolar. O zaman en kralı Pentium birdi. Bilgisayarı ilk aldığımız dönemde Gürkan'ın abisi Anadolu Teknik Lisesi'ne başlamıştı. Bilgisayar bölümünü okuyordu o zaman. Yeni başlamıştı. O zaman onun için almıştık. Onunla işi büyüttü. Ha, bak sen burada aslında pislik pislik yapıyormuşsun sen galiba ara sıra ya. <laughs> Sen yokken böyle değil diyorlar.
Uslu çocuğum ben, susun lan.
Aa, lanlı lunlu konuşma, ayıp oluyor ama ha Gürkan. Benim yanımda yapma bari ya. <laughs> Ben yokken yapıyorsun. Babası fırça attı, fıs çıktı diyor. <laughs> Hala yazıyorlar ünlü olduğuna inanıyor mu diye. Daha televizyonlarda çıkmadı daha. Çıksa inanacağım da televizyona çıkmadı. <laughs> Yakında televizyona çıkarsa inanırım.
Flash T V'ye çıkaralım Gürkan.
<laughs>
Eski adam o dijital medya kesmez.
Aa, Gürkan çocukken çok sakindi. Mahallede top bile oynamazdı. <laughs> Arkadaşları top oynardı, oynamazdı.
Yok ya, hemen annem çağırıyordu terledin diye.
Evet, <laughs> doğru söylüyor. Çok terlerdi.
Kışın kartopu oynayamıyordu ya o yüzden.
Ee, siz devam edin. Tamam mı? Hadi hepinize iyi akşamlar arkadaşlar. Teşekkür ederim.
Ay, hadi bakayım, size iyi muhabbetler.
Hadi biz de dağılalım ufak ufak. iki saatlik yayını on beş dakikaya indirdim. Nereden baksan güzel. Bu diğer videolardan biraz farklı oldu yayın tekrarı olduğu için. Umarım keyif almışsınızdır. Bir sonraki videoda görüşürüz. Hawking kaçar. Öptüm, bye.